14 Mart 1827'de 2. Mahmut döneminde ilk cerrahhanenin kurulması Türkiye'de modern tıp eğitiminin başladığı gün olarak kabul edilmektedir. Okulun kuruluş günü olan 14 Mart Tıp Bayramı olarak kutlanmaktadır. Bir toplumda sağlık hizmetleri sosyal devlet anlayışının en önemli unsurlarından biridir. Bu yüzden sağlık hizmetlerimizin kalitesini yükseltmek ve bütün vatandaşlarımızın eşit koşullarda sağlık hizmetlerinden yararlanmasını sağlamak temel hedefimizdir. Sağlığımızın emanetçisi olarak görevlerini ifa eden, sağlık hizmetlerinin her alanında fedakarca çalışan, başta doktorlarımızın ve hemen beraberinde tüm sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlar, bu kutsal mesleğe verdikleri emeklerden dolayı teşekkürler eder ve saygılar sunarız. Tamam.
Öğrenci.
Tamam. Arkadaşlar biz bir tıp bayramımızı kutlamak için dolaşalım dedik.
Çok teşekkürler.
Örnek olarak da bizim istasyonu seçtik.
64 80 20 80 20 Sağlık Merkezi.
Sorumlu Funda Hanım. Funda Hanım senin kişiliğinde bütün istasyonlarımızın, bütün çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyoruz.
80 21 Stadyum karşısı, stadyum karşısı Natural Kuaför 2.
Tamam mı? Başarılar diyoruz bundan sonra da. Bir fotoğraf çekilelim. Şeyi de size veriyorum istasyon adına.
Tamam, teşekkürler.
Arkadaşlar, kim var? Asım Hocam siz de gelin. Şuraya gel, sen de gel. Şöyle gelin. Hocam gel. Hocam şuraya gel.
Aldık şeyden.
Gel.
Yorulmuyor.
Sen geç fotoğraf gel.
Nasıl geldiniz ben de.
Mehmet Hocam gel. Salih Hocam da gelsin.
Kamera kaydını bozmuyor musun? Arkaya geçeyim ben önde geldim.
Bir adım da.
Tamam. Tamam. Peki hadi sizi daha fazla tutmayalım. İyi çalışmalar. Malumunuz bugün 14 Mart Tıp Bayramı. Sadece hekimlerin değil, bütün sağlık camiasının Tıp Bayramı kutlu olsun diyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Özlem Hocam kişiliğinde Aile Sağlığı Merkezi'nin sorumlu hekim olması dolayısıyla hepinizin Tıp Bayramı'nı kutlamak istiyorum. Teşekkür ederiz. Fotoğraf çekelim. Asım Hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şey diye.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
İl Sağlık Müdürümüz İstanbul'da 14 Mart Bayramı dolayısıyla bir törende.
Evet, orada.
O yüzden bizler onu temsilen de buradayız.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok nazik.
Başarılar diliyoruz çalışmalarınızda.
Sağ olun.